İyi akşamlar dostlar. sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz yirmi ikide seans biter bitmez günün en yüksek miktarlı haberi geldi arkadaşlar. Kamu aydınlatma platformuna Borleso Otomotiv A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi var. Karşımıza duruyor. Peki haber ne diyor? Zaten özet bilgiyle yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bakın haber. Müşteri Metro Gross Market Bakırköy Alışveriş Hizmetleri Ticaret L T D Ş T'yi arkadaşlar. İş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarih sekiz Şubat iki bin yirmi dört. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir diyor arkadaşlar. Haber bakın dikkat edin yani arkadaşlar. Şirketimiz uzun dönem araç kiralama hizmetleri kapsamında Türkiye'ye yatırım yapan ilk uluslararası parakendeci unvanına sahip profesyonel parakende sektörünün öncü firmalarından Metro Gross Market Bakırköy Alışveriş Hizmetleri Ticaret L T D Ş T ile uzun dönem araç kiralama hizmet sözleşmesi imzalanmıştır. İmzalanan sözleşme kapsamında toplam beş yüz altmış dokuz adet ve beş yüz otuz üç milyon iki yüz yirmi üç bin dört yüz on üç T L araç yatırımı yapılacaktır arkadaşlar. Yani şöyle diyelim, beş yüz ciddi bir miktar, yatırım olarak da ciddi bir miktar, onu söyleyeyim. Şirket kendisi yatırım yapacak ama burası önemli. Şubat ve Mart aylarında teslimatlarına başlayacak olan sözleşmenin şirketimizin kiralama cirosuna etkisi iki bin yirmi dört yılı için yüz elli altı milyon T L olup otuz altı aylık sözleşme sürecinin toplam kiralama ciromuz etkisi arkadaşlar altı yüz yirmi dört milyon otuz üç bin tutarında olacaktır. Yani otuz altı ayda arkadaşlar altı yüz yirmi dört bin otuz üç bine, bu da yıllık arkadaşlar kabaca iki yüz yirmi, iki yüz on, iki yüz yedi milyon yapıyor ama tabii ilk sene iki bin yirmi dört için yüz elli altı milyona karşımıza çıkmış. Güzel bir rakam, onu söyleyeyim ama yatırımlara gidecek. Ondan sonra bu üç yıl sonra bu araçları satacak arkadaşlar. Müthiş, onu da söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.